كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Biz kime özeniyoruz abi? Müşriklere mi özeniyoruz? Bizim derdimiz de cehennem tarafı mı? He? Biz niye Allah Celle Celal'in tarafına bakmıyoruz da şeytanın tarafına bakıyoruz? Ya bakın bugün özendiğimiz kişilere bir bakalım ya. Bakın. Bir denizde iki kişi balık tutuyor. İyi dinleyin bu kıssayı. İki kişi balık tutuyor. Bir tarafta Müslüman balıkçı, bir tarafta müşrik balıkçı. O Müslüman oltasını her attığında Bismillah diyor. Ve Allah Celle Celal bu sahneyi meleklere izletiyor. Melekler bu sahneyi izliyor. O Müslüman oltayı her attığında Bismillah deyip sallıyor ama bir tane balık çıkmıyor. O müşrik oltasını her attığında taptığı putunun adıyla atıyor ve oltasının bütün kancaları dolu çıkıyor. Sabaha kadar bu böyle gidiyor. O Müslüman her oltayı attığında boş çekiyor ama Bismillah diyor, boş çekiyor. Müşrik putunun adını söylüyor, dolu geliyor. Hatta Müslüman sabaha karşı bir tane balık yakalıyor, onu da elinden kaçırıyor. Şimdi melekler sahneyi izliyor. Diyor ki ey Allah'ım, hikmetinden sual olunmaz ama o Müslüman oltayı her attığında Bismillah diyerek attı. Bu müşrik oltayı her attığında putunun adını attı, adıyla attı ve dolu geldi. Ya Rabbi, bunun sebebi hikmeti nedir? O Müslüman niye balık tutamadı da bu müşrik kovasını doldurdu? Allah Celle Celaluhu meleklerin önünden perdeleri kaldırıyor ve o sahneyi izletiyor. O Müslüman benim adımla oltayı her fırlattığında ben ona cennette bir sürü nimetler, köşkler, saraylar hazırladım. Ama diyor müşrik oltasını her attığında, o putunun adıyla her attığında ona cehennemde bir azap hazırladım. Bakın biz kime özeniyoruz? Biz kime özeniyoruz ya? Bir müşrik ve bir Müslümanın ölüm sahnesi. Allah Celle Celaluhu bu sahneyi de meleklerine izletiyor. O müşrik o kadar zengin ki, bakın o kadar zengin ki evinin bahçesinde balık havuzu var. Müslüman da o kadar fakir ki ölmek üzere. İkisi de ölmek üzere. O müşrik Ölmeden önce diyor ki benim canım diyor balık çekti. Bana diyor hizmetçi diyor ki bana diyor balık getirin. Bakın iyi dinleyin burayı. Hizmetçileri bahçesindeki köşkünün bahçesinde havuza gidiyorlar. Bakıyorlar balık yok. Allah Celle Celaluhu meleklere emrediyor. Gidin denizden bir tane balık getirin, havuzun içine koyun. Melekler o müşrik için, bakın ölmeden önceki son isteği. O müşrik için denizden balık getiriyorlar, havuzun içine koyuyorlar. Ve hizmetçileri o balığı havuzun içinde buluyorlar. Adama pişiriyorlar, yediriyorlar. Adam balığı yedikten sonra ölüyor. Ve Müslümanın ölüm sahnesi. Müslüman son nefesinde o kadar çok susuyor ki, o kadar çok susuyor ki, yani ölmeden önce insanlar çok susar. Bunu da arada hatırlatalım. Yanınızda eğer biri vefat ediyorsa pamukla bir bardaktan ya da bir yerden ıslatıp dudaklarına hafifçe ıslatın. Sıkıntılı bir ahvaldir. Mutlaka unutmayın bunu. Müslüman yanı başında duran bir bardak suya uzanmak istiyor. Ve Allah Celle Celaluhu o ölmeden önce bu Müslüman düzgün takvalı biri yani. Ve Allah Celle Celaluhu melekler vasıtasıyla onun elini bardağa çarptırıyor. Bakın uzanmak istedi. Son nefesinde bir bardak su içmek istiyor. Allah Celle Celaluhu onun elini melekler tarafından vurdurarak o bir bardak suyu, bir yudum suyu Müslümana içirmeden canını alıyor. Şimdi melekler diyor ki ya Rabbi bu müşrik hayatı boyunca sana ortak koştu. Ve sen onun son arzusunu, ölmeden önceki son isteğini yerine getirdin. Hem de çok ilginç, enteresan bir şekilde, yani melekler vasıtasıyla onun denizden bir balık getirerek onun havuzuna koydurttun. Diğer tarafta hayatını sana adamış bir Müslümanı son nefesinde bir yudum su nasip etmedin. Ya Rabbi bunun hikmeti nedir? Bakın hikmet arıyor. Biz olsa ya kardeşim bu nasıl iştir, o müşrik kafir işte, ölmeden önce işte balık yiyor, her neyse işte anladınız siz mevzuyu. Öbür tarafta Müslüman susuyor, bu nasıl adaletler, biz gavur oluruz yani kesin. Bizim imanlar maalesef bu kadar zayıf. Melekler diyor ki ya Rabbi hikmeti nedir? Allah Celle Celaluhu diyor ki meleklere o müşrik diyor ki dünyada diyor bir kişiye bir iyiliği vardı. Bakın bir kişiye bir iyiliği dokunmuştu. Ben diyor o yaptığı iyiliğe karşılık o iyiliği mahşerde benim karşıma gelip benden istemesin diye dünyada o balığı ölmeden önce ona yedirerek ona o iyiliğinin karşılığını verdim. Çünkü müşrik ebediyen yanacak zaten. Yani yaptığı bir iyilik ona sevap olarak ya da mükafat olarak zaten dönmeyecek.
Diğer tarafta diyor ki Allah Celle Celaluhu o Müslümanın diyor dünyada bir günahı vardı. Bakın bir günahı vardı. Ben diyor o bardak suyu onun elini çarptırarak diyor ona içirmedim. O dünyadaki o günahını diyor o bir yudum suyu ona içirmeyerek affettim ve onu cennetime koydum diyor. Bakın bizim özendiğimiz hayata bakın ya. Sonra ebedi cehennem olan müşriklere, kafirlere özeniyoruz. Nasıl özeniyoruz? Onlar gibi giyinerek, onlar gibi yaşayarak, onlar gibi namaz kılmayarak. Anladık mı kardeşler? Onlar gibi televizyonlarda gavur dizileri izleyerek biz onlara özeniyoruz. Müslüman hayatı, gavurun hayatı. Herkes bugün tercihini yapsın kardeşim. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlukum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman edenler! Kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden, ateşten koruyunuz. Ey iman edenler diyor Allah Celle Celaluhu. Kendinizi koruyacaksınız evvela. Sen kendini bir koruyacaksın. Allah'ın emirlerine riayet edeceksin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı bir hayat üzere yaşayacaksın. Sen Allah'ın emirlerine uyacaksın ve daha sonra ehlini, yani ev halkını, karını, çocuğunu, anneni, babanı, kardeşlerini, akrabalarını yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyacaksın. Bakın yakıtı insanlar ve taşlar. Cehennem benzinle, fualolle, LPG ile, odunla, kömürle yanmıyor. Taşlar ve insanlar atıldıkça cehennemin ateşi alevlenecek. Bir savaş esnasında sahabilerden biri geldi dedi ki ya Resulallah suyum bitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki git şu dağa benden selam söyle sana su versin. Sahabi gitti o dağa dedi ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dedi ki ey dağ beni Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Resulullah yolladı bana su ver. Dağın cevabı Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlukum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Bu ayet indikten sonra benim ağlamaktan suyum kalmadı dedi sahabiye. Bakın bu ayet indikten sonra benim ağlamaktan suyum kalmadı diyor kardeşim. Biz bugün bu cehennem ayetlerini duydukça biz makara yapıyoruz. Biz cehennem ayetlerini eğlence yapıyoruz. Biz burada cehennem konuştukça orada insanların günah giresi artıyor sanki kardeşim. Bir tövbe et, bir Allah'a yönel, bir kendine gel, bir kendini kurtar, bir etrafını kurtar kardeşim. Dağlar, taşlar ağlıyor, suyu kesiliyor. Bugün bizim bu ayetleri duyduğumuz zaman ölmemiz lazım korkudan ya. Hazreti Ömer atından düştü, 3 gün komada kaldı. Bir azap ayeti duydu diye.
Şaka mı bu kardeşim? Bir azap ayetiyle atından düşüyor. 3 gün komada kalıyor. Daha dünyadayken cennetle müjdelenmiş bir zat Hazreti Ömer radıyallahu anh. Biz burada bas bas bağırıyoruz. Kendinizi muhafaza edin. Ateş var, azap var, zakkum var, zebaniler var, yılanlar var, çıyanlar var, akrepler var, kaynar sular var kardeşim, irinler var, kusmuklar var diyoruz. Ama maalesef buradan girmiyor. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyun. Biz ailemizi koruyacağız. Biz bu ateşe girmek için maalesef bir taraflarımızı yırtıyoruz kardeşim. Ben açık açık konuşuyorum. Biz cennet tarafına değil de biz cehennem tarafına çalışmayı seçiyoruz. Bizim tercihimiz hep cehennem tarafı. Niye? Ya adam kardeşim diyor ya tamam da Allah affeder. Ya ne var yanar çıkarız bak. Öyle ileri zekalılar diyeceğim ben, hakaret etmeyeyim. İleri zekalılar. Ya adam diyor ki ya kulağımda defalarca diyorum. Ya diyor işte cehennemde biraz diyor bronzlaşır çıkarız. Bak bu laf adamı küfre götürür. Hatta elfazı küfür bile diyebiliriz. Cehennemde biraz bronzlaşır çıkarız. Hafife almak. Allah'ın ayetini hafife almak adamı küfre götürür kardeşim. İmanın gider. Şaka mı bu ya? Ya biz kime özeniyoruz kardeşim ya? Cehenneme kim girecek? Kafirler, Allah'a ortak koşanlar, müşrikler, zındıklar, putperestler, ateistler, deistler, mealciler.